Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığla gösterilen çok güzel bir tığla yapılan çok güzel bir model göstereceğim. Ee, göz kararı bir karış kadar zincir çektim arkadaşlar. Ben bundan bebek battaniyesi yapmayı düşündüm. Bu modeli görünce öyle aklıma geldi yani. Ama biz ben size şu anda küçük bir model olarak göstereceğim. Ee, yaklaşık bir karış kadar zincir çektikten sonra iki zincir çekip e, üç tane zincire trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç sıralı üç adet trabzan yapıyoruz yan yana zincirler arkadaşlar. Trabzan yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden iki zincir atlayıp üçüncü zincire sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaptıktan sonra iki zincir çekip onun yanındaki onun yanındaki zincirden ikili trabzan yapıyoruz arkadaş arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincire yan yana üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Yine iki zincir atlayıp sık iğne ile yan tarafa birleştiriyoruz ve iki zincir çekip, İnşallah anlamışsınızdır beni. Üstten üç tane sırayla ikili trabzan. İlk başlangıcı çok önemli arkadaşlar. İlk başlangıcı. Şimdi e, ipimi bağladım. İkinci sıraya geçtim. İkinci sırada iki tane zincir çekip o az önceki iki üç tane ikili trabzan yapıp iki zincir çektiğimiz yerin yere üç tane ikili, ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğne yapıp sık iğneden sonra iki tane zincir çekmiştik. Onlara üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Az önceki yaptığım trabzanların en baştakine üzerine almadan batıyoruz arkadaşlar. iki zincir çekip tekrar üç adet trabzan yapıyoruz. Üzerine e, zincir çekmeden, üzerine almadan batıyoruz. iki zincir çekiyoruz. O ilk baştaki zincire üç tane trabzan, yani bu çapraz olacak şekilde. Bir de her sırayı bir defa bir renk gidiyoruz. İsterseniz renksiz de yapabilirsiniz. İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Çok güzel bir model oluyor arkadaşlar. Çapraz çapraz gidiyor. Çok güzel duruyor. Şimdi üçüncü sıramıza geçtik. Üçüncü sıramızda da aynı şekilde iki tane çektiğimiz zincire üç, üç tane ikili trabzan yapıyoruz.
İlk yaptığımız trabzana üzerine almadan batıyoruz. iki zincir çekiyoruz ve ikili trabzana batıyoruz arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar üzerine almadan sık iğne yapıyoruz. En baştakine batıyoruz. iki zincir çekip üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine almadan battım, yine sık iğne yaptım. iki zincir çekip üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra dördüncü sıraya geçiyoruz. Çok güzel bir model bu. Dördüncü sırada da aynı o iki tane çektiğimiz zincire üç tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine almadan daha önce yaptığımız trabzanın üzerine sık iğne yapıyoruz. En baştakine batıyoruz. iki zincir çekiyoruz. Tekrar o çek, daha önce çektiğimiz zincire üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Çok güzel bir model arkadaşlar. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Tek renk yapabilirsiniz. Renk renk yapabilirsiniz. Ama ben bunu ilk görür görmez dedim bundan çok güzel bebek battaniyesi olur. Videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.